Muğla Köyceğiz'den herkese merhaba. Muğla deyince artık herkes biliyor. Turizmin cenneti. Köyceğiz'de doğal yaşamın cenneti. Köyceğiz Gölü'nde bu yerden bin iki yüz metre mesafede. Bu yolumuzun iki yüz metre sonrası da Fethiye yolu. Konumu en güzel yerde. Tanıtacak olduğum villa bu villa. dört artı bir. iki yüz yetmiş beş metre arsa payına sahip, yüz seksen metre net kullanımlı, dört artı bir yerden ısıtmalı, ebeveyn banyolu, teraslı, kış bahçeli, bu şekilde de bahçeye sahip. Isı su pompası, yerden ısıtmalı, altı adet kliması da mevcut. on beş milyon beş yüze sahip olabileceğiniz bu müstakil villayı ben sizi tanıtacağım. Bu videonun tamamını ve devamını da içini, özelliklerini detaylı şekilde Ünaldı Emlak YouTube kanalından izleyip tanıyabilirsiniz.